Sevgili izleyicilerimiz, şimdi de Megapol Hastanesi'nin başhekimi uzman doktor Demet Yiğit hanımefendi ile birlikteyiz. Demet Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Demet Yiğit. Yaklaşık 3 yıldır Megapol Hastanesi'nde başhekim olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda iç hastalıkları uzmanı olarak da çalışmaktayım. Megapol Hastanesi'nde her türlü sağlık hizmetini vermekteyiz. Ben kendi branşım olan iç hastalıkları ya da diğer adıyla dahiliye bölümünde özellikle hipertansiyon, diyabet ve sindirim sistemi hastalıklarına bakmaktayım. Ve bu konuda bütün ileri tetkikleri yapabilecek donanıma da sahip bir hastaneyiz. Gerek Soğanlık, gerek Kartal, gerek İstanbul çapında bütün kesimlere hizmet vermekteyiz. Hastanemizde yataklı bölümümüz de bulunmaktadır. Gerek medikal tedaviler, gerek cerrahi tedaviler hastanemizde yapılmaktadır. Tabii ki verdiğimiz hizmet mevsimsel olarak değişim göstermektedir. Özellikle kış aylarında solunum sistemi enfeksiyonları, yaz aylarında sindirim sistemi enfeksiyonları çoğunlukta görülmektedir. Ve biz de her türlü konuda hastalarımıza yardımcı olmak üzere burada bulunmaktayız. Özellikle son 3-5 yılda bize müracaatlar enfeksiyon konusunda olmaktadır. Herkesin bildiği gibi viral enfeksiyonlar başta Covid ve influenza olmak üzere günümüzde çok fazla görülmektedir. Ve biz de bunlardan hastaları korumak adına gerek koruyucu hekimlik gerek tedavi edici hekimlik konusunda yardımcı olmaktayız. Her şeyin başında iyi bir beslenme, iyi bir uyku, dinlenme ve hareket gelmektedir. Bunun dışında herkese sağlıklı günler dilerim.
Biz de Demet Hanım'a teşekkür ediyor, çalışmalarında başarılar diliyoruz.